Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en eski partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da kısaltmasıyla CHP'yi ele alacağız. Hadi başlayalım. CHP 9 Eylül 1923'te kuruldu ve ufak denemeler hariç 1946 yılına kadar Türkiye'nin tek partisi olarak kaldı. Sonrasında 60'lı yıllarda İsmet İnönü, 70'lerde Bülent Ecevit önderliğinde farklı dönemler geçirdi. 1980 darbesiyle parti kapatıldı ama 1992'de tekrar açıldı. 90'larda CHP güçlü bir muhalefet partisi olarak yoluna devam etti ama iktidara gelemedi. 2002'de Deniz Baykal liderliğindeki CHP seçimlerde %19,39 oy aldı ve ana muhalefet oldu. 2010'da Deniz Baykal kaset skandalıyla istifa etti ve yerine Kemal Kılıçdaroğlu geçti. Kılıçdaroğlu CHP'yi daha geniş kitlelere ulaştırmaya çalıştı. Ancak 2011, 2015 ve 2018 seçimlerinde yine de istenilen sonuç alınamadı. CHP için en büyük dönüm noktalarından biri 2019 yerel seçimleriydi. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da, Mansur Yavaş ise Ankara'da belediye başkanlıklarını kazandı. Bu seçim başarısı CHP'ye büyük moral verdi ve daha etkili hale gelmesini sağladı. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'a karşı yarıştı ancak seçimi kazanamadı. Bu mağlubiyet parti içinde büyük tartışmalara yol açtı ve sonunda Kılıçdaroğlu 8 Kasım 2023'te görevi Özgür Özel'e bıraktı. Böylece CHP'de yeni bir dönem başladı. 31 Mart 2024 tarihindeki seçimlerde ise CHP %37,81 oy alarak 1977'den sonra ilk kez birinci parti konumuna geldi. Günümüzde ise ana muhalefet partisi olarak 1,5 milyondan fazla üye ile varlığını sürdürmektedir. Videoyu kapatmadan önce bu videonun hızlı bir özet olduğunu, o yüzden pek çok detaya yer vermediğini belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, CHP'nin tarihine şöyle bir göz atın. Partinin geçmişi ve geleceği hakkında sizin yorumlarınız varsa aşağıda yazmayı unutmayın.